Evet arkadaşlar, Berber oyunumuzun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Berber oyunumuzun 3. bölümüyle sizlerin karşınızdayım. 2 bölüm çektim, 17. seviyeye kadar gelmiş. 16 normalde ama ben bir video çekerken ekran kaydı işte gitti. Bir el oynadım, kel adam vardı, onu kel yaptım işte, yanlar mustur aldım, bu kadar. İşte onu kel yaptım ve ekran kaydı durdu ve bu adama geçtik yine, her amına koyayım, her videoda bunu tıraş ediyoruz. Neyse, laf uzatmadan videoya geçeyim. Şunu istiyor arkadaş ve tıraş edeceğiz. Yanları istiyor. Ben de bunu tam şey yaparken işte ekran kaydını bir mallık yap git boşa yaptım. Anladınız siz yani. Durdu ekran kaydı. Gerisi de gelmedi işte. Ben de dedim neyi buradan devam edeyim. Bir levelden bir şey olmaz. Benim izleyicilerim tabii ki anlayışlıdır dedim. Çünkü izleyicim yok. Anlatabildim mi? Neyse. Lafı uzatmadan. Evet, yanlar neredeyse bitti. Bir parça kaldı. Ve bitiyor mu? Bitti. Aynen. Yeter bu kadar ya. Ve şey kazı diyor yanlar, bir şekil olsun diyor emice. Emicemin amına dayı. Dayı oğluna dayıyım dercesine. Ya kardeşim şu yanlar şöyle olmuş mu? Amına koduğumun Hanzosu. Yani sen erkek misin travesti misin birader? Derdin ne senin? Ne istiyorsun sen? Sen ne olsun istiyorsun birader? Amına kodum Tarzan'ı ya, kafanı sik. Ve 3 yıldız diyeyim ben. 2,99'da kaldı. Neyse bir şey olmaz. Bitti. 17. levelde. Ve böyle bir Noel Baba geldi. Noel Baba'nın tamamına şunu yapıyoruz arkadaşlar hemen. Ve yanları kes diyor. Yanları kes. Sakalları girebiliyoruz mu? Sakallara giremiyoruz. Okey. Bunda saç dökülmesi var. Ha, aynı ben. Ama yanlar dökülmüyor benim çok şükür. Benim üstler dökülüyor. Üstler daha kötü amına. Keşke yanlar dökülse yani. Ne güzel olur. Ya tıraş derdi kalmaz. Lan oğlum ben senin üstte dokundum mu ya? Amına o el parmaklarını sikerim bak. Orospu. Ya üstte dokunmuyorum bak, şöyle tam ucunda bırakıyorum. Şurayı kestim. Bak o dislike'ı götüne sokarım. Adamın turunculusu. Yanına kesip gönder diyor yani. Yan malsın amına koyayım. Aa, sakal da kestik. Lan daha demin kesilmedi sakal. Vallahi daha demin kesilmedi sakal. Neyse. Vallahi mükemmel oldu ha.
Eskiden daha iyiydi ama. <laughs> Neyse. Evet, 3 level atladık. Bu ne amına koyayım? Lan oğlum ben ses örümcek adam mı yapacağım amına? Bunu mu, hangisi? Şunu mu istiyorsun? Ben sen fön çekiyorum. Bu tamam, okey. Lan kafan kokuyor senin amına koyayım. Sen vallahi şampuan kurtarmaz ki seni. Gassalım efendim. Vallahi amına kafası öyle kokuyor ki ne şampuan sürdük koku geçti ha. Baba hallediyor, sakin olun arkadaşlar. Halletti mi baba? Baba hallediyor mu? Halletti mi? Oğlum o şampuanla gitsin lan artık. Heh, gitti. Finish. 3 bölüm oynadık. Çok güzel. Çok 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 mükemmel. Ben aldım. Ama yani saçını da mükemmel yıkadım. Sen niye bana 2 altında veriyorsun? Ya orospusun işte. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Şunu mu isteyeyim? Tövbe. Lan oğlum bunun kafasından buhar çıkıyor bunun. Tövbe. Lan onun kafasında <laughs> yıldırım çarpıyor bunun. Vay amına. Altıda sıkıyoruz mu? Sıkak altıda. Oğlum bunun kafasında yıldırım çarpıyor bunu. Bizi çarpmasın. Neyse. Makaslan diyor, gir. Gir makaslan kardeşim. Amına kodumun tiri. Vallahi bir tane dinozor vardı daha böyle. Kaplumbağa gibi böyle sürünüyor bu yavaş yavaş. Aynı onun gibi kafası oldu amına koyayım. Bir bilim insan niye tıraş olur oğlum amına koyayım. Neyse. Bizim işimize geliyor. Neyse dükkanda bir level atlatayım. Hemen. Hemen bir dükkana level atlatıyoruz. Şunu aldık. Oğlum daha ne olsun? Şunu mu alayım? Bu da güzel, neyse. Geri. Şunu diyor. Ayna mı istiyor? Ayna aldık. Ve paramız yetmiyor maalesef. Böyle takılacağız bir süre. Sen kapıyı da al. Kapıyı da değiştireyim. Kapı. Kapı değil. Kapı. Kapı. Neyse. Güzel güzel. Vallahi o koltukta. Bir oğlum bize çıkma teklifi mi ediyorsun ama? Kaşlarını mı alacak? Vallahi ben kaşlarını almam. Oğlum kaşlarını alacak lan. Vay amına koyayım. Lan ne rezil adamsın ya. Ağda yaptırıyor yüzünü amına koyayım. Ben yap. Param olsa yaptır. <laughs> Yeşil uzaylıya döndün amına, kafan kel zaten. Amına koyayım, kaşlara basa böyle kaş mı çıkar amına?
Allah belanı versin. Ben sana ne diyeyim ya. Ya şunu da al. Şunu da al. Ha. Bana oğlum bir şey ha. Bir tane de şuradan al, bir şey olmaz, iki tane. Amına koyayım. Sırf bunun için kim kaç şey verecek? Vallahi gitti 165 dolar verdi. Benim işime geliyor da malsın amına koyayım. Daha demin gelmedim yarram sen. Örümcek adam kafana mı attı amına koyayım? Ne oldu da geri geldi? Sen de daha demin geldin orospu. Ne oldu, bu gelenler niye geliyor amına koyayım ya? Bir de level atlıyoruz ha. Ya kim böyle iş oyun iyice şey yaptı arkadaş, bu final bölümü de olabilir, tam ben de bilmiyorum. Görmüyor musun? Gelen bir daha geliyor amına. Bunu ben kaç üçüncü her bölüm bunu tıraş ediyorum amına. Kafayı yakıyoruz. Geçen gözünü yaktım, hala geri geliyor amına koydum sana. Başka berber mi yok oğlum? Bana muhtaç olacak kadar. Bak geçen böyle yaktım hiç yani. Bir şey olmadı neyse. Kafayı sabunluyoruz kafasını. Hep yaptığımız işlem işte. Şu üstteki fullensin tamam. Derken hemen öyle yeşil olan. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Tamam mı? Okey. 24. level'dan devam. Devam. Devam ki. Son o bölüm arkadaşlar. Bunu tıraş ettik. İlk dükkanı yükseltip bitiyoruz. 25 son. 26 son. Asker geldi amına koyayım. Şunu istiyor. Oğlum sen makas falan her şeyi istiyorsun amına koyayım. Ama senin yanlar da alması yani daha vakit gelmemiş sanki. Böyle bir hissettim. Terörist mi vuracağım ha sen büyüdün mü? Amına koyayım. Ben bu kafayla vallahi bir yarrağımı yiyemez. Neyse. Sakin oluyoruz. Kafayı bir kazıyalım. Sakince. Sakin. Relax olacaksın baba. Babacım relax. Relax. Yeter amına koyayım. Yeter, yeter, yeter. Diyorum ki yeter. Ama anlamıyorsun be keder. Unutamıyorum seni artık bit. Bırak beni. Uydurdum şu an ama güzel uydurdum. Ben yetenek var. Devam ki. Kafayı ben daha nasıl tıraş edeyim bunu?
Oo. Oğlum bu kafayı vallahi bu makine kurtarmaz ki. Hızlar getirsen ancak keser amına koyayım. Şuna bak. Bir de makas atacakmış kanka. Makas at. Makas atıyorsun birader. Şöyle. Heh. Oğlum ne güzel oldu işte lan. Bak. Uy. Maşallah. Yarram vallahi da istediğinden daha güzel oldu ya. Aynı benim berber gibi kestim ama. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, berber oyunumuzun sonuna geldik. Ve bu amına kodumun şeye gene barbarı geldi. Oğlum ben seni tıraş etmedim mi birinci bölüm, ikinci bölüm de ettim. Üçüncü bölüm ben seni gene tıraş etmek istemiyorum ya. Ben seni niye dördüncü bölüm sen tıraş ederek oyuna başlıyorum? Siktir git amına. Neyse evet arkadaşlar. Bu amına kodumun Hanzo'sunu beğenmediyseniz bir like atın. Beğendiyseniz de artık bir şey demiyorum size. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu belki final oyunu olmaz büyük ihtimal ama onun gibi bir hazırlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.